tülbentime doladım. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam bu taşa bir can ver. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam bu taşa bir can ver. Tarlalarda olur yaban, savururlar paba paba. Merzifon'da Peri Baba, Mevlam bu taşa bir can ver. Merzifon'da Peri Baba, Mevlam bu taşa bir can ver. Yoldan geçen yolcu kardeş, ben kimlere olam sırdaş? Kırşehir'de Hacı Bektaş, Mevlam bu taşa bir can ver. Kırşehir'de Hacı Bektaş, Mevlam bu taşa bir can ver.
Adam mı vuracaksın? Ellerin ne suçu var? İşte adam vuracağına avradını düşür yakandan! Çek git de, bana yaramazsın, dölsüz döleksiz avrat istemiyorum de, de hadi diyebilirsen! Görmüyor musun? Ocağımızın dumanı gitti, betimiz bereketimiz kaçtı. Bire bin veren o güzel tarlamız bile, tohumluğu zor verir oldu. Düşür yakandan bu avradı! Bunca uğursuzluk hep onun yüzünden! Var git de, çek git kısır avrat bana yaramaz de! Ay akılsız Ali! Nice dölcü kızlar uğruna yanıp tutuşurken gittin gittin de kendini de zebun ettin, anacığını da!
Yeter! Sus gayri!
Sen anca eline tüfek alırsın, dağ bayır teper kuş avlarsın! Hadi ne durursun? İşte tüfeğin elinde! Hadi durma git! Git kuş avla!
Artık yetti. Artık burama geldi. Başımı alıp gideceğim. Önümden ardımdan söylenmedik laf komuyorlar. Bir yandan o cinci rezili, bir yandan Hamide alçağı köyü üstüme üstüme salıyorlar. Tükrük atmayacağım herifler eğlenir oldu bizimle. Çocuklar, yeni yetme bebeler.
Alim çimen derede, hani çocuk nerede, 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 hani çocuk nerede?
Ben giderim. Sen dert etme kendine. Bağrıma taş basarım da giderim.
Bir biz miyiz dünyada çocuksuz olan? Varsın çocuğumuz olmayıversin. Ne eksilir yangınlığımızdan? Biraz daha üstüme gelirlerse seni de yanıma katıp şehre giderim. Köylü desin diyeceğini, Dölsüz Ali diye çığırınsın dursun.
Çığırınmayacak. Kimsenin dili dölsüz demelere eremeyecek sana. Ben benken dedirtmeyeceğim. Cümle köy senin dölsüz olmadığını bir güzel görecek. Varıp bir kuma bulacağım üstüme. Kendi elimle doğurgan bir kuma getireceğim. Sıra sıra çocuklar doğurdukça köylünün dili ağzına girecek. Görecekler günlerini hepsi. Ali'min çocuklarını ben büyüteceğim. Her birini çocuğum belleyeceğim. Kundaklarını asacağım, beşiklerini sallayacağım. Kuma getireceğim üstüme Ali.
Delirmişsin, sus, konuşma!
Dölsüz Ali'ymiş. Yalan! Ali değil dölsüz olan benim. Görürler onlar. Hepsi, hepsi görürler. Kuma getireceğim üstüme.
Bu iyi akıl, güzel akıl ya. Bedava avrat verirler mi insana? Başlık parası gerek, onu nereden bulacağız?
Anamdan yadigardı. Ali'min yoluna feda olsun. Bozdurur paraya dönüştürürüm.
Siz gelin kaynana aklınızı bozmuşsunuz. Varın ne haliniz varsa görün.
Olur mu ki hanım kızım?
Ana, sen Ali'mi oğul diye seversin. Ben erim diye severim. Er sevgisi oğul sevgisinden üstündür, bilmez misin? Hele bir düşle ana! Boy boy torunların olmuş, hepsi de oğlan! Şom ağızlar kapanmış, evimize tarlamıza bet bereket gelmiş.
Güzelin güzeli hanımım. Güzelin güzeli gelin kızım. Komşular bu dediklerini duysunlar da utansınlar.
Ben ne bilirdim Ali'mi bunca sevdiğini? İşte bildim de kendimden utandım. Sen bu cennet ananı hoş gör. Şunca yaptıklarını bağışla yavrum.
Bir sual eden olursa köyüne, akrabalarına gitti dersin.
Gel gitme, vazgeç bu sevdadan. Şu anam olmasaydı bir başımızı alır giderdik.
Mevlam uzun ömür versin.
Hanım,
Sen kaygılanma Ali'm. Kumamı el üstünde tutacağım. Canım gibi seveceğim onu. Hele bir de döl verirse çocuklarını çocuğum sayacağım. Kusur bende Ali, biliyorum.
gönlümün ona kayacağını sanma. Bir kere seni sevmişim ben.
İstersen çocuk doğunca boşarsın onu. Şu keseden Zehriye'ye varayım, bir bildiğim olacaktı orada.
Gitme. Bu elindeki paraya kimse kız vermez. Gel gitme.
Bir evin bir kızını aramıyoruz ki. Güzel olmasa da olur. Maksat çocuk. Çocuk değil mi?
Çocuk, evet.
Öyleyse bulurum.
Hanım! Gitme kal.
Yapma, yapma, bir gören olur. Yapma.
Görsünler. Asıl avradım değil misin?
Ali! Vay bebem vay, vay gözümün elifi vay, vay sürmeli gözlüm vay! Kim ne yaptı ki sana ağlarsın? Ha? Şu Suudilerden Nuriye'nin evini arıyorum, hısımımız olur.
Teyzeni götür gel.
Sağ ol bacım. A canım, a kurban.
Sen dellenmişsin hanım. İnsan kendi üstüne kuma getirir mi hiç? Yeni gelenin de çocuğu olmadı hadi. Ne olacak? Yeni bir kuma daha mı arayacaksın? Ola ki Ali kusurludur.
Alim aslanlar gibi Nuriye abla. Bir kusuru yok. Kusursa bende. Bende herhal.
Bu parayla kız bulamazsın ki be hey hanım. Ne bu köyde ne bir başka köyde. Başlık paraları 10.000'den başlar oldu.
Ama Alim yedi köyün bir yakışıklısı.
Gel vazgeç, bunlar iyi akıllar değil. Sonunda başını taştan taşa vurursun.
Başlığı ne?
Peşini 15.000. Senetlisi 20. Senetlere sağlam kefil isterim bacım.
3000'e bırakırım. Size yük olmaz hiç. Kendi işini kendi görür. Bir kusuru bacaklarında.
Bir de erime danışayım. Ben çok sevdim kızını. Haftaya gelirim inşallah.
Alıcıysan 2000'e de bırakırım. İyi düşün.
Babam. Kadersiz kızın geldi babam. Öldün öleli kızının yüzü hiç gülmedi babam. Kadir Mevlam onmaz dertlere saldı kızını babam. Bir dert ki ne dayanılır, ne çekilir. Sen bana yardım et babam. Sen bana yardım et Kadir Mevlam.